Kedilerin nankör veya zalim olduğunu söylemek doğru değildir. Kediler, bireysel kişiliklere sahip canlılardır ve genellemeler yapmak yerine her bir kedinin davranışlarına, deneyimlerine ve sosyalizasyon düzeyine göre değerlendirilmeleri gerekir. Kedilerin bazen nankör veya zalim gibi görünebilecek davranışlar sergilemesi, genellikle anlaşılmayan nedenlerden kaynaklanabilir. Örneğin, bir kedi sizi tırmalayabilir ya da sizi rahatsız edebilir, ancak bu davranışlar genellikle onların iletişim veya tepki şekilleri olabilir. Kedinin geçmiş deneyimleri, sağlık durumu, sosyal etkileşim geçmişi ve çevresel faktörler, davranışlarını şekillendiren önemli faktörlerdir. Kediler aslında genellikle bağımsız, meraklı ve duygusal varlıklardır. Sahipleriyle güçlü bağlar kurabilirler ve sevgi dolu, oyuncu ve anlayışlı olabilirler. Ancak her kedinin kendine özgü kişiliği olduğunu unutmamak önemlidir. Eğer bir kedinin olumsuz davranışlarıyla karşılaşıyorsanız, onun ihtiyaçlarını anlamaya çalışmak ve gerektiğinde bir veteriner veya davranış uzmanından yardım almak en iyi yaklaşımdır.